Çek o zaman.
Bilal abim ve senin için geliyor.
Sesi
Şafak söktü sunam.
sesi ay çok güzel. Diline sağlık.
Şafak söktü yine sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine sunam uyanmaz.
Abi canım sıkıldı var ya, bana bir şarkı patlat ver.
Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam, uyan, uyan derin uykudan. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam, uyan, uyan derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan. Of, çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan. Bunca diyar gezdim gözlerin için, niye küstün bana el sözü için? Bunca diyar gezdim kız senin için, niye küstün bana el sözü için? Dilerim Allah'tan sızlasın için. Uyan sunam, uyan, uyan derin uykudan. Evet beraber. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan. Of, çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden. Uyan sunam derin uykudan. Evet, iki teyzeme gelsin. <laughs>
Bize gelin ha.
Bir de bize gelsin. <laughs>
Bize.